Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz yavrularımız şu anda 15 günlük mü? Tam. Bunlar 15 günlük. Anneleri 3 gün önce öldü bunların. Anneleri öldüğünde 13 günlük, gözleri yeni açılmış. Yeme düşmemişlerdi daha. Yem yemiyorlardı. Gene yem yemiyorlar. Nasıl yaparız diye düşündük, taşındık. En son tabağın içine ekmek koyduk. Taze ekmek. Taze ekmeğin üstüne de vücut sıcaklığında, onların kendi vücut sıcaklıklarında süt yaptık. Koyduk. 3 gündür bu şekilde bakıyoruz. Annesiz. Yaklaşık 25 günde anneleri olursa sütten kesiliyorlardı. Biz 13 günlükten şu anda 15 günlük, 16 günlük bu şekilde yaşatıyoruz bunları. Bunlar yetim. Anneleri yok. Annesiz bir vaziyette. Böyle sütlerini yedikten sonra başka bir kutu var. İçinde saman var. Bunları tekrar samanın içine naklediyoruz. Orada yatıp uyuyorlar. 2-3 saat. Acıktıkları zaman tekrar başlıyorlar hareket etmeye, kıpırdamaya. Kıpırdamaya başladıkları zaman biz tekrar onların sofralarını kuruyoruz. Ve burası onların yemek odası şu anda. Burada yemeklerini yiyorlar. Tekrar kutularına koyuyoruz. Göster o kutuyu da. O kutunun da içini göster. Oraya kamerayı çeksene. Kamerayı çek o tarafa. Heh. Yattıkları kutu bu. İçinde saman var. Karton kutu. Bu da mutfak. Yemek odaları. Şu anda hepsi kendi başlarına süt yemeye başladılar tabaktan. Yoksa başa çıkamazdık. Şöyle yakından çeksene, aşağıdan, yandan çek. Yakından çek. Sütün içine düşürme. Yiyeni çek. Yerken çek. Normalde anneleri ölmemiş olsa biz bunlara kesinlikle müdahale etmiyoruz.